Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları sekiz ve sekizin katları artı üç ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim Etrofilin Baby Can, yüz gram akrilik olan antipilik özelliği taşıyan iplerimizden, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda olan iplerimizden. Kod numarasını da göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye arkadaşlar. Evet, modelimi lastik örmedim arkadaşlar. İlmeğimi attım. Kısa bir ilmek attım. Lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Örgümüzü ilk sıra olduğu için kenar ilmeğinde ters olarak örmeye başladım arkadaşlar. Evet, ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağız modelimizi. Evet, bu sıramıza dahil değil arkadaşlar. dört sıradan oluşuyor modelimiz. Çok da güzel, kolay bir model. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Şişime ipimi doladım. Buradaki eğer ilmeğinizin yönü bu şekilse arkadaşlar, ilmeğinizin yönünü çevirmenize gerek yok. üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir ilmek daha doladım şişime. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar şişime ipimi doladım. Buradan yine üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. İlmeğimi ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Artırma yaptığımız ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum bu sıramızda. Üçüncü sırasındayım örgümüzün. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Evet, üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü sıramızdayım, son sıramızdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Modelimiz oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgümüz. Evet, örgümü çeviriyorum. Modelimizi tekrardan kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi modelimizi kurduğumuz yere kadar düz olarak örelim. Evet, buraya modelimizi kurmuştuk arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimizi de örüyoruz. Son ilmeğimize kadar geliyoruz. Bir arttırma yapıyorum. Buradaki ilmeğimiz ve diğer iki ilmeğimizle birlikte üç ilmeğimizi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir tane daha arttırma yapıyorum. Sayalım: bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada ilmeğimiz az kaldığı için arkadaşlar buraya model kurmuyorum. Tekrar buraları da örelim. Evet, çeviriyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıramızda. Evet, modelimiz kaydırmalı bir model olduğu için arkadaşlar modelimizi kaydırdık. Bir üst modelimizi de, üçüncü modelimizi de yapalım. Evet, bu üçüncü sıramızı da örelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün dördüncü sırasındayım. Son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Son sıramızdayım. Dördüncü sıramız. Dört sıradan oluşuyor modelimiz. Evet, son sıramızda ördük. Üçüncü modelimizin de kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumunu şu şekilde yapacağız. Şimdi buradaki şuradan modelimizi kuruyoruz ya arkadaşlar. Buradan sayacağız. iki, dört, beş. Buradan şu üç ilmeğimizi toplayacağımıza göre kenar ilmeğimizi ve öbür ilmeğimizi düz olarak örelim. Çünkü kaydırmalı bir model modelimiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Eğer ilmeğinizin yönü benim ilmeğim gibi ise arkadaşlar yönü çevirmenize gerek yok. üç ilmeğimi birlikte topluyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi düz olarak ördüm.
Evet, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeğimizi burada modelimizi kurduk. Tekrar burada bir modelimizi yine kuracağız. Arttırmamı yapıyorum. Buradaki son ilmeğim modelimizin buradaki ilmeğimle diğer iki ilmeğimi birlikte topladım. Tek ilmeği düşürdüm. Tekrar arttırma yapıyorum. İlmeklerimi örüyorum. Burada modelimizi kurmuyoruz arkadaşlar. Çünkü ilmeğimiz az kaldığı için iki, dört, beş, altı ilmeğimiz kaldığı için modelimizi kurmuyoruz. Modelimiz sağdan sola doğru kayarak gidiyor arkadaşlar. Tekrar ikinci sıramızı da örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Birinci sıramızda modelimizi kuruyoruz. Diğer üç sıramızda ön yüzümüzde düz, ters yüzümüzde ters örerek dördüncü sıramızı tamamlıyoruz. Modelimiz oldukça kolay ve de güzel, gösterişli bir örgü modelimiz arkadaşlar. Evet. Üçüncü modelimizin de kurulumunu yapmış olduk. Siz ne örecekseniz arkadaşlar sekiz ve sekizin katları artı üç olarak ayarlarsanız modelimiz oldukça güzel ve de kolay bir model. Farklı renkte örmüş olduğum ve büyütmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet. Bu örgüme de, bu rengime de çok yakıştı. Çok da güzel oldu. Çok da ağır bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sağdan sola doğru kayarak kaydırmalı bir model arkadaşlar modelimiz. Bu örgümüzde sizinle yaptığımız örgümüz. Ters yüzünde göstereyim örgümün. Ön yüzünde göstereyim. Evet, modelimiz her zaman kaydırmalı. Bir dahaki sıramızda mesela buradan ilmeğimizi kesip buradan tekrarını yapacağız modelimizin. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, hatta battaniye yapımında, çeyizlik yeleklerinde, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay, oldukça gösterişli bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur. Beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Beni destekler, yanımda olursanız daha daha çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.